Herkese yeniden esenlikler. Bugünkü programımızın bu bölümünde şamanizm ve kadim kaya resimleri üzerinde konuşacağız. Çünkü kaya resimleri şamanizmin araştırılmasında önemli bir yere sahiptir. Biliyorsunuz şamanlık ya da kamlık ya da şamanizm çok kadim bir inanç kültürüdür ya da dini sistemdir. <coughs> Şamanizmin geçmişi Paleolitik döneme kadar gidiyor. Bu konuda birçok araştırmacının görüşleri vardır. Ama özellikle arkeolojiyle ilgili araştırmalardan hareketle ve kaya resimleri sanatından, tabi sanat temsili olarak söylüyorum, kaya resimleri sanatından hareketle Klotz ve Louis William adlı araştırmacıların çalışmaları çok önemlidir. Şamanizm öylesine kadim bir inanç sistemi ve kültürdür ki onun geçmişiyle ilgili örneğin Potapov diyor ki milattan önce birinci bin yılından itibaren araştırmalar bu inanç sisteminin varlığından söz etmemize olanak tanımaktadır. Fakat araştırmacılar, başka araştırmacılar, Rozvanovski mesela onlardan birisi, o diyor ki hani milattan önce birinci bin yılında şamanizm birden ortaya çıkan bir fenomen, ortaya çıkan bir inanç sistemi değildir. Muhakkak bu dönemden çok ama çok öncesinde de bu inanç sistemi yaşamıştır. Ya da kuvvetle muhtemel yaşamıştır şeklinde ifade ediyor. Ama bir önceki konuşmamda söylediğim gibi andığım bu arkeologlara göre Paleolitik dönem, yani yukarı Paleolitik tam olarak söylemek gerekirse bu da yaklaşık 40 bin yıl öncesine tekabül ediyor. Yani şamanlığı gördüğünüz gibi yalnızca din bilimi değil ki din bilimi de araştırıyor. Yani teoloji ya da ilahiyat diyebiliriz. Ama bunun yanı sıra sosyoloji de araştırıyor şamanizmi, folkloristik de araştırıyor, halk bilimi de araştırıyor, dil bilimi de araştırıyor, <coughs> arkeoloji de araştırıyor. Yani birçok bilim dalının araştırdığını biz görüyoruz. Ve dolayısıyla bu kadar çok bilimin araştırma konusu olan şamanizmde ortak noktaya, ortak görüş birliğine varılması kolay bir mesele değildir.
Görebildiğimiz kadar. İşte yazılı kaynakların sustuğu ya da suskun kaldığı devirde, yani tarih öncesi dönemde araştırmacılar için en güvenilir kaynak, şamanizm araştırmaları sahasında en güvenilir kaynak kaya resimleridir. Ya da arkeolojik buluntular. Ama tabii en eskiye kadar giden kaya resimleri var. Ve bu kaya resimlerin içerisinde örneğin şamanizmle alakalandırılabilecek motifler aranmaktadır. Örneğin Klotz ve Louis Williams bunların araştırmalarına göre işte Avrupa'daki, Batı Avrupa'daki birçok kaya resmi, mağaraların içinde özellikle duvarlarda yer alan şamanizmle, şamanların hani trans yolculuğuyla ilgili resimler olabilir. Yani bir çeşit yol haritası olabilir. Ama bunun dışında özellikle Orta Asya'da ve Sibirya'daki şamanizm araştırmalarında kaya resimlerine önem veren birçok arkeolog var. Bu arkeologlardan önde gelen isimleri zikretmek gerekirse Okladnikov'u söyleyebiliriz. Devlet, tanınmış Sovyet arkeologlarından Devlet var. Anne ve kız. Yine Okladnikov az önce söyledik ve kızı da var Okladnikov'a. Bunun dışında işte Martınov var ve diğer arkeologlar var. Yani Teplouha var, Yevtihova var, işte Lipski var vesaire vesaire. Kiselov var. Yani çok sayıda arkeolog ismi zikredilebilir. Ama bunların içerisinde özellikle Devlet ve Okladnikov petrogliflerin anlamlandırılmasında şamanizme vurgu yapmış olmaları itibariyle bizler için önemlidir. Örneğin milattan önce 1000. yılında ne kadar şaman tarafından en çok belki de ya da geleneksel olarak kullanılan bir alet vardır. O da şaman davulu ya da Hakas Türkçesiyle tür. İşte bu türle ilgili motifler milattan önce 1000. yılına kadar gidiyor. Ama milattan önce 1000. yıldan daha önceki devirlere giden örneğin şaman asası var. Şaman asası da çok önemli bir motiftir şamanizmde ve çok daha kadimdir. Yani böyle ilginç bir şey de var. Yani şamanlar her zaman şaman davulunu kullanmayabiliyor.
Şaman davulunun dışında da başka aletler de kullanılabiliyor. Örneğin müzik çalgısı, yani tıpkı Anadolu'daki Alevilerin kullandığı gibi müzik aletleri, saz mesela nasıl kullanılıyorsa ayinsel tören esnasında şamanlar da aynı şekilde mesela sazın atası olan ya da bağlamanın atası olan kopuzu kullanabiliyor. Ama aynı zamanda asayı da kullanabiliyorlar. Bazında hiçbir alet kullanmadan, hiçbir şey kullanmadan, tür gibi bir alet kullanmadan performanslarını, inançsal ritüellerini ya da ibadetlerini gerçekleştirebiliyorlar. Şimdi şaman davulu genelde atla alakalandırılıyor şaman kültüründe ama bu alakalandırma sadece atla sınırlı değil. Ama aynı zamanda örneğin deveyle de alakalandırıyor ya da geyikle alakalandırıyor. Dolayısıyla bu bizi hemen otomatikman çok daha eski devirlere kadar götürebiliyor kaya resimleri bazında. O yüzden mesela kaya resimlerinde geyikler, işte at üstündeki insanlar, örneğin hani demin asadan bahsettik. O asayı tutup da at üstünde duran insanlar varsa bunları şamanizmle alakalandırabiliyoruz. Ya da en azından araştırmacılar böyle bir yaklaşım içinde bulunabiliyor. Dolayısıyla gördüğümüz gibi şamanizm araştırmalarında yani bu tür incelemeler çok önemlidir. Bu tür incelemeler neye dayanıyor? Petrogliflere ya da kaya resimlerine dayanıyor. Zaten şamanlığın kadim olmasının en büyük belki de göstergesi, her ne kadar birçok araştırmacı kabul etmek istemezse dahi en önemli göstergesi şu: şaman kültürünün ve şaman geleneğinin bir uygulama olarak, bir inanç olarak çok geniş coğrafyalara ve hatta kıtalara aşan bir şekilde yaygın olmasıdır. Sadece Sibirya'da birçok araştırmacılara göre şamanizm yalnızca Türklerde değil ama Türklerin yanı sıra Moğol halklarında, yani Türk halklarında var, Moğol halklarında var, Tungus Mançu halklarında var, işte Kore halklarında var, Japon halklarında var. Bunun dışında Ural halkları var. Hani Sibirya'nın yerlisi olan Ural halklarında var. Ayrıca bir de Paleo-Asyatik halklar var. Yani yine onlar da Sibirya'nın yerlisi. Bir de bizim Paleo-Asyalı olarak da nitelendirilen ama bazen onun dışında kendine özgü Yenisey dilleri var mesela. Yenisey halkları var. Onlar da o bölgenin yerlisi ve onlarda da şamanizm var. Dolayısıyla şamanizmin bu kadar geniş coğrafyada yaygın olması, hatta bunu Amerika kıtasında dahil edebilirsiniz.
Ve motiflerin ortak olması bu inançsal kültürün çok kadim dönemlere kadar gittiğini bize gösterebiliyor. Dolayısıyla bu kadar eski dönemlere giden bir kültürün, inançsal bir uygarlığın araştırılmasında arkeoloji çok önemli bir yere sahiptir. Ama yalnızca arkeolojiyle sınırlı değil. Halk bilimi de, yani etnografya da çok önemli. Az önce saydık bütün bilimleri. Çok sayıda bilim var şamanizmle ilgilenen, araştıran. İşte yani bu kaya resimleri bizi bronz çağına, hatta Neolitik çağa kadar ya da taş çağına kadar götürebiliyor. İşte bu bakımdan kaya resimleri çok önemlidir. Kaya resimlerinde özellikle hani baş kısmı böyle hayvan olan ama gövdesi insan olan, yani hani hemen bu bizi nereye götürüyor? Antik putperest Yunan'a götürüyor. Ama orada biraz ters tabii. Genellikle ters. Hani insan yüzlü ama hayvan gövdeli. Sibirya şamanlarında da ki o daha eski kabul ediliyor. Kaya resimlerinden hareketle tabii bunları anlatıyoruz. Baş kısmı, yani gövdenin üst kısmı hayvan ama alt kısmı insana ait şeklinde tasvir edilmiştir. Dolayısıyla burada bir dönüşümden bahsedebiliyoruz. Hani şamanlar don değiştiriyorlar ki bu kavram Anadolu'ya kadar gelmiştir ve Anadolu'da da yaşatılıyor. Bazı inanışlarda don değiştirmek işte ki her çeşit inanç sisteminin içinde de yaşatılıyor bu anlayışlar. Şamanizm kaynaklı olan. Dolayısıyla güçlü bir gelenek, binlerce sene öncesinden gelen bir gelenek ve bu geleneğin anlamlandırılmasında kaya resimleri çok önemli bir yere sahiptir. Bu kaya resimleri bizi taş çağına kadar götürebilir, paleolitik çağına kadar götürebiliyor ve bu kaya resimlerinin anlamlandırılmasında etnografya, yani arkeolojinin yanı sıra etnografya daha çok öne çıkıyor. Çünkü bağlantı kurulması gerekiyor. Bağlantı kurulduğu zaman zaten geriye dönük bir projeksiyon yapılıyor metodolojik olarak ve onun şamanizm olduğu anlaşılıyor. Yani eğer bir toplum kendi atasının, yani bir hayvandan türediğine inanıyorsa bilin ki orada bir şamanizm vardır. Yani birisi, bir toplum bizim ortak atamız geyik diyorsa ve biz oradan türedik diyorsa ve bununla ilgili efsaneler varsa bu şaman efsanesidir.
Bir toplum biz kurttan türedik ve kurtla ilgili türeyiş destanları varsa bilin ki o şaman motifli bir destandır, bir söylencedir. Vesaire vesaire. Bu konuda örnekler çoğaltılabilir. Dolayısıyla kaya resimlerinde kurtlar, kaya resimlerinde geyikler, kaya resimlerinde develer, işte atlar, ondan sonra işte insanlar dönüşüm halinde tasvir edilmişse, şamanın kullandığı aletler tasvir edilmişse bunları bizler, sadece bizler değil, araştırmacılar genel olarak şamanizmle alakalandırabiliyor. Ve bu bölümde de bunları kısaca anlatmak istedik. Yine bizi dinleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bizi takip eden, bizim kanala abone olan herkese sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, esenlikle kalın.